Bunlar böyle çiçekler. Maşallah. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olasın.
Belediye Başkanı Cengiz Ergün, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olması nedeniyle makamını Merkez Efendi İlköğretim Okulu 3. sınıf öğrencisi Betül Göç'e devretti. Betül Göç, öğretmeni Özge Can'dan, annesi Hatice Göç ve okul arkadaşlarıyla birlikte Başkan Ergün'ü ziyaret etti. Makamı Başkan Ergün'den devralan Betül Göç, okuluna oyun parkı ve spor aletleri istedi.
Hoş geldin. Buyur bakalım, makam sende. Neler söyleyeceksin? Şu anda belediye başkanının yerine oturdun. Manisa ile ilgili talebin nedir? Okulunla ilgili.
Manisa'nın daha çok yeşillendirilmesi ve trafik sorununun çözümü için de talimat veren Küçük Başkan Göç, Atatürk'ün "Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı ve ikbal ışığısınız. Memleketi asıl ışığa boğacak olan sizsiniz. Kendinizin ne kadar önemli, değerli olduğunuzu düşünerek ona göre çalışınız. Sizlerden çok şey bekliyoruz" sözüyle isteklerini sıraladı.
Değerli öğretmenlerimiz ve sevgili çocuklar, bugün burada 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın 92. yılını kutlamak için toplandık. Sevgili çocuklar, Atatürk 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi açarak bugünü siz çocuklara armağan etmiştir. Sevgili çocuklar, bugüne sahip çıkarak milli değerlerimizi korumalısınız. Sizler bugünün küçükleri, yarın büyükleri olacaksınız. Bu vatanı koruyacak, yüceltecek sizlersiniz. Planlı ve düzenli çalışarak bu vatanı yüceltecek ve koruyacaksınız. Atatürk bugünleri siz çocuklara emanet etmiştir. Güzel Manisa'mız için çok çalışmalıyız. Dar olan yolları genişleterek ve yeni yollar yaparak trafik sorunu çözeceğiz. Çocuklar için yeni oyun alanları ve parklar düşünüyorum. Öğrencilerin okula güvenlik içinde gidip gelmeleri için yeniden düzenleyeceğiz. Yol kenarındaki ağaçlandırmaya önem vereceğim. Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı, bir mutluluk parıltısısınız. Memleketi asıl aydınlığa boğacak sizsiniz. Kendinizin ne kadar mühim, kıymetli olduğunuzu düşünerek ona göre çalışınız. Sizlerden çok şey bekliyoruz. Mustafa Kemal Atatürk.
Aferin, tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum seni. Gel bakalım. Maşallah. Canım benim.
Betül Göç'ün taleplerini dikkatle dinleyen Belediye Başkanı Cengiz Ergün de şunları söyledi.
Evet. Park sorunu Manisa'da fazla.
Yollarımız dar tabii ki. Bu sadece bugünün sorunu değil. Bundan 30 sene öncesinden gelen sorunlar. Gönül isterdi ki çok geniş caddelerimiz olsun, çok geniş bulvarlarımız olsun. Tabii o günün şartlarında bu kadar araç sayısının artacağını da hiç kimse hesap edememiş. Ama bundan sonraki süreçte Manisa Belediyesi olarak inşallah otopark eksikliklerimizi tamamlamak için gereğini Manisa Belediyesi olarak zaten çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah bunu da en kısa süre içerisinde hayata geçireceğiz. Biraz daha sıkıntımız var. Evet, bizden istediğin, Manisa'da daha başka yapılmasını istediğin ne var? Şu anda başkan sensin. Emret, yapalım.
Bir de koltuğa oturursan.
Manisa'da ağaçlandırmak istiyoruz. Çok az ağaçlar var. Bir de okulumuzda park yapımı, spor tesisleri, ondan sonra elektrik trafonun boyanmasını istiyoruz. Parklarda yumuşak zemin olan işte onu kalçık kaplama istiyoruz.
Kauçuk kaplamaları yapalım. Az kaldı bu ay. Başlıyor hepsi. Bu ay hepsi başlıyor inşallah. İnşallah hepsi yapılacak. Sen rahat ol. Değil mi?
Tamam öğretmenim.
Peki.
Temsili makam devir töreninin ardından Başkan Ergün misafirlerine çeşitli hediyeler takdim etti, birlikte hatıra fotoğrafı çektirildi.